Sizler de bulunduğunuz yerdeki Allah dostlarını ziyaret edin. Burada başta Mevlana Hazretleri, Sadreddin Konevi Hazretleri, Hacı Behzade merhum, Abdullah Bosnevi Hazretleri, Ateşbaz Veli Hazretleri, Tavus Baba, Tahir Hoca gibi pek çok, Halis Amca tabi, yakınlarda Ladikli Ahmet Ağa gibi pek çok zat-ı muhterem var. İsmi bilindik, bilinmedik pek çok zat-ı muhterem var. Bunun yanı sıra pek çok peygamber var. Kaç taneydi hadi? 14 tane peygamber mezarı var Konya'mızda. 14 tane peygamber kabri var. Hatta birisini Nail gördüydü. Neredeydi Nail? Formun o tarafta mı? Şu anda orada binalar var değil mi? Neyin karşısı?
Ayakkabı mağazası var.
Ayakkabı mağazasının karşısında. Yani tabii üstüne yol geçmiş, ev yapılmış belli değil. Yani insanlar oradan yürüyor, geçiyor, ediyor. Ama inşallah bunları da ortaya çıkartacağız ve normal bir hale kavuşturacağız. Yani olması gereken hale kavuşturacağız yani. İnşallah olması gereken hale kavuşturacağız. Onun için Konya'mızda 14 tane peygamber, yüz binlerce evliya zatı muhterem var. Geçmişte de yaşamış olan. O sebeple bunları da ziyaret edin. Dışarıdaki kardeşlerimiz, başka şehirlerde yaşayan onlar da ziyaret etsin. Bir yardım seferberliği başlatacağız velhasıl. Ama başlatmadan önce bir mübarekleri ziyaret edeceğiz. Yapacağımız işleri onlara anlatacağız ve onların dualarını isteyeceğiz. Ve bu şekilde inşallah çalışmalarımız neticesine erecek. Ve çevremize duyuralım arkadaşlar. Her gün iftar vereceğiz. Toplamda 56.500 kişi.